Çok sıcak. Bismillah. Gel. Gel bakayım. Sen sonradan atılan değil mi? Abo. Acıktın mı? Tamam. Gel. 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 Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gelin. Ne duruyorsunuz yeni gelin gibi? Dursun. Bismillah. Gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel.
Kışın soğuk, yazın sıcak. Gel. Korktun mu ondan? He? Korktun mu? Gel, ben onu dımıştırırım. Orada bak. Orada kızım, orada orada. Gel gel. Gel gel bakayım gel. Bugün pazartesi. Kardeşlerin yok mu? Gel. Gel. Sen kimsin? Sen de yenisin. İlk defa görüyorum. Gel. Gel. Onu biliyorum da. Gel bakayım.
Gel. Dur, o sana yedirmez, dur. Gel, gel, gel bakayım, o sana yedirmez, gel, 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 gel. Ha. Gel. Gel. Ama ne kadar iyiymiş. Şunlara gel. Gel. Hayır hayır, oraya gitme, gel. Şşt, şşt, şşt. Gel gel gel. Şşt, tamam. Tamam, sakin ol, gel. Gel. Tamam ha, aferin. Orada o dımıştırır seni. Gel. Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gelin siz de gelin. Bunlar yeni. O da yeni bak. Bu da ne biliyor musun? Bu da bak tasması varmış, çıkarmışlar. İlk defa görüyorum. Heh. Şşt, tamam, yok yok. Gel. Bunu biliyorum. Gel, o da yeni bak. Gördün mü? Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel. Tamam tamam. Gel gel. Daha var mı, etrafa bakacağım. Şşt. Gel. Gel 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 gel. Gel tavuk çok, gel. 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 Evet. Bunu bilemiyorum, var mıydı yok muydu? Bakacağım etrafa. Sen daha önce tanıyor musun beni? Ben seni bilemedim ki. Sen kimlerdensin? O da yok. Bu da yeni. Gel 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 gel. Gel gel. Şunun gözlerinin güzelliğine var ya.
Ha, tamam işte bak. İşte. Işığı gören geliyor. Gel. Ona benziyor. Gel. Gel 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 gel. Gel o abi kızar gel, abi kızar gel. Abi kızar gel. Abi kızar diyorum ya sana. Şşt. Abi kızar gel. Tostum benim. Abi kızar, abi dımıştırır. Ne yaparmış? Bak. Şu kardeşin mi senin? Hı? Heh. Hadi bakalım. Ne arıyorsun? He? Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bağlı kalmış, hırslı. Gel, özür dilerim ben gel. Bilemedim ben seni, gel. O beni de ısırır. Gördün mü? Ya belli yani şey. Daha önce ipte bağlı olduğu belli. Gel. Neredesin? Gel. Gel. Senin için bu bak gel. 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 Heh. Heh. Şimdi gidelim gel. Heh. Hadi bakalım. Heh. Heh. Voltran'ı oluşturduk. Seni bilemedim ben. Sen beni bildin mi? Ha tamam, sen şeylerdensin, hıyartolardan. Tamam. Ve telloğullarından. Bak bu da şey ama hırslı yani, bağlı kalmış şeyde. Anladınız mı? Şşt, bak. Bak koca ona kafa tutuyor, görüyor musun? Yazık, bu da saf benim gibi. Bunlar yeni bırakılmış arkadaşlar. Bu. Onu bilemiyorum. Bu. Bunu da bilemiyorum. Öbür taraftaki. Bu. Hele bu. La Hüso. Dımıştırdım. Bak bu ıcık tarasın bana da koyar. Beş kulak. Hadi ye. Ye kızım ye. Ye. Tamam. Korkma benden. Korkma. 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 Tamam ye. Ye de bebeklerine süt olsun. Tamam korkma benden. Bebeklerine süt olsun. Sabah arkadaşım aradı. Kurban olurum. Boş. Heh. Ben sana şimdi tavuk da vereceğim, tamam? Heh. Bismillah.
Gel gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel. Vay kurban olurum. Bebekler aç. Gel gel. Korkma benden. Tamam. Korkma. Tamam. Tamam. Dur. Benden korkma, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Aç sıpalar. Az önce yedi. Gel. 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 Erkenden geldik arkadaşlar. Arkadaş aradı. Sabah seslerini duymuş. Korkma. Tamam. Arkadaş olacağız, gel. Korkma benden. Gel, gel. Gel. Korkma benden, tamam. Ay kurban olurum seni yaradana. Gösterenden, gönderenden, herkesten Allah razı olsun. Ben Allah'ın aciz bir kuluyum. Kim ararsa koşuyorum. Hı, tamam. Dur, gel bakayım. Bebeğinin birini sıkıştırdı herhalde. Gel, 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 gel. Gel. Bebeğim alacak diye. Hemen saklandı içine.